Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim her videodan anında haber alırsınız. Bugün size kendi tasarladığım bir oya modelini göstermek istiyorum. Yapımını göstereceğim. Öncelikle ip numaralarımı söyleyeyim. İkisi de Altın Başak marka 639 ve 2 numara. İki renk kullanacağız. Yazmam Ebru marka. Böyle görmüş olduğunuz gibi düz renk bir yazma ve ben bunun kenarını yeşille tığladım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı görebilirsiniz. 22 numara tığ kullanacağım ama bu tığın ucu kalın. Yani 22 numara yazıyor ama bence bu kesinlikle 21 numara bir tığ. Çünkü oyayı yaparken anlayabiliyorum bunu. Kartopu marka. Tığlarda markadan markaya demek ki uçları değişiyor diyebiliriz. Evet, hemen size modelimi göstereceğim. Birazcık zor bir model. Yani uğraştırıcı. Evet, bu şekilde modelim. Şimdi ben size bunun yapımını göstereceğim. Başlangıçta ilk önce yeşil kısımdan başlıyoruz. Alta trabzanlar gidiyoruz. Pardon, kutucuklar gidiyoruz. Sonrasında üstüne şöyle zincirlerle gidip fıstıklarımızın üstünden geçiyoruz. Birazcık yorucu bir model. Gerçekten yorucu yani. Ben şunu yapana kadar yoruldum. Tamamen kendi tasarımım arkadaşlar. Yani neden bu kadar yorucu bir model tasarladığımı da bilmiyorum. Öyle mi yapsam böyle mi yapsam derken ortaya böyle bir şey çıktı. Arda arda çiçek yapmak istemedim. Çok yoğun olur diye düşündüm ve ortaya böyle bir çimen koydum. Minik çiçek de diyebiliriz. Şimdi sıfırdan başlıyormuş gibi anlatmaya çalışacağım. Umarım güzel anlatabilirim. Evet, öncelikle trabzan diyorum, şu kutucukları yaparak başlayacağız. Ben şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Aralarda vermiş olduğum sayıları da size söylemeye gayret edeceğim arkadaşlar. Bir büyük çiçek, bir de araya küçük çiçek yaparak modelimi tamamlayacağım. Evet, öncelikle ipimizi tığımıza sabitledikten sonra tığımıza bir defa dolayarak başlıyoruz. İlk kutucuğumuza, ilk tığ battığımıza bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Başlangıçta trabzanla başlayacağız. Araya iki zincir çekiyoruz. Bir defa dolayıp sıradaki tığ battısına girip buraya da bir trabzan yapıyoruz.
Araya 2 zincir, bir defa dolayıp sıradaki tığ battısına giriyoruz. 2 tane, iki tane değil, ikili trabzan yaparak kutucuk yapıyoruz. Başlangıçta ben kaç tane yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yapmışım arkadaşlar. Aralarda ise 8'er tane yapıyorum. Burada 8 tane yapıyorum çiçeğe gelince. Çiçekten sonra da 10 tane yapıyorum. Çünkü 2 tanesinin üstüne model kurulunca yine 8 tane kalmış olacak. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yapıyorum. Bir tane fazladan yapmışım. 10 tane yaptıktan sonra 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çektim, çevirdim. Burada ilk kutucuğa değil, buradaki kutucuğa, bir sonraki kutucuğun içine batıyorum ve 9 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çevirdim ön yüzü. Şimdi arkadaşlar şu yeşil fıstıkları yapacağım. Evet, ipimi çok hafif uzattım. Zincirimin altından girdim, ipimi aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. 2. Bu şekilde ilmekler toplayıp fıstık yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ilmek topladım. Hepsini birden tığımdan çıkardım ve yuvamın içine kapatıyorum. Tekrardan 9 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine 15 tane ilmek topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini birden tığımdan çıkarıyorum ve yuvama kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum.
Üçüncü fıstığımı da yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Hepsini birden tığımdan çıkarıyorum ve yine yuvama kapatıyorum. Evet, bakın böyle 3 tane fıstık yaptım. Şimdi aynı hizaya inebilmek için son trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle. Şimdi 8 tane kutucuk yapacağım. 2 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Bir trabzan, 2 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Bir trabzan. Bu şekilde kutucuklarımızı 8 tane yapıyoruz. Evet, komşumuz da sesi geliyor mu bilmiyorum da matkapla çalışma var. İnşallah sesi gelmiyordur. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaptım. Bakın şimdi nereyi yapıyoruz göstereyim. Şu fıstıkları tamamladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada bir tane fıstık yapacağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Buraya bir fıstık yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Hepsinden birden çıkardım ve trabzanımın tepesine, yani aynı yere diyebilirim, batıyorum. Böyle. Şimdi yine 8 tane ara vereceğiz. Fakat 2 tane de bir sonraki çiçeğimizi kurmak için kutucuk yapmamız gerekiyor. Toplamda 10 tane kutucuk yapacağım şimdi.
Bu birdi. Arada 2 zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. 2 seferde çıkıyorum. 2 oldu kutucuklarımız. Burayı net bir şekilde anlatmak istiyorum. 3, 4, 5. Çünkü aklınız karışabilir. 8 tane ara veriyoruz dedik ama bir tarafta 8 yapıyoruz, bir tarafta 10 yapıyoruz. Bunun sebebini şimdi daha net anlatabileceğim göstererek. Başta biraz böyle karışık gelmiş olabilir. Fakat bir mantığı var yani bunun. Evet, ben şöyle bir yapayım. Kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 10.'yu yapacağım şimdi. 10.'yu yaptım. Şimdi burada 10 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çevirdim tersini. Burada bir kutucuk bırakıp ikinciye batıyorum. Evet, 2 tane kutuyu kullanmış oldum. Saydığınızda 8 tane trabzan olmuş olacak. 8 tane kutucuk olmuş olacak. Buraya tekrardan fıstıklarımızı yapacağız. Buradaki gibi. Ben şimdi kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Hatta şurayı da yapayım, öyle devam edeyim. Buranın aynısını kamera arkasında yapacağım. Evet, ben böyle devam ettim. Bakın. Şimdi şu üst kısmı yapacağız. Renkli kısmı. Hemen göstereyim. Başlarken ilk kutucuğumuzun içine sabitliyoruz. Evet, kutucuğumuzun içine sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirimi çektim. Ve yandaki kutucuğa batıyorum, kapatıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Yandaki kutucuğa batıyorum, kapatıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Yandaki kutucuğa batıyorum, kapatıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Şimdi burada fıstıklı kısma geldik. Şöyle bakın, burada bir kutucuk var, görüyorsunuz. O kutucuğa batıyorum. Kapatıyorum ve 9 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya bir tane fıstık yapacağım şimdi. Hemen bir tane fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Hepsini birden çıkardım. Aynı yere girdim, kapattım ve 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki kutucuğa batıyorum. Bakın bu yandaki kutucuğa battım, kapattım. Şimdi burada bir tane fıstık oldu. Fıstığımızı şöyle öne doğru alıyorum. Bakın bu iç kısımdaki fıstığı yapmış olduk. Şimdi 12 taneydi sanırım. Modeli akşamdan hazırladığım için sayıları unutabiliyorum. 12 diye hatırlıyorum. 12 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çevirdim oyamın arka kısmını ve şöyle bakın iki fıstığımın arasından dolanıyorum ve buraya zincirimi sabitliyorum bakın. Evet, 12 zincir sanırım. Evet. Tekrardan 12 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Yine iki fıstığımın arasından bakın şöyle batıyorum. Yani dolanıyorum desem daha iyi. Kapatıyorum. Tekrardan 12 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Yine böyle bakın son fıstığımın başlangıç kısmından dolanıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şöyle bir düzelteyim hepsini. Fıstığımızı öne almıştık. Bakın böyle fıstıklarımızın etrafında zincir oluştu. Yazmamı da bir sürü <laughs> döndürmüş oldum. Evet, şimdi 2 tane zincir çekmiştik. 2 zincirimi buradaki zincirime girip kapatıyorum. 2 zincir, zincirimizin altından giriyorum, kapatıyorum. 2 oldu. Evet, bu işlemi yapmaya devam ediyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 zincir daha ve 10.
Evet, 10 tane böyle 2 zincir çekip battık. Şimdi şu ara kısma batıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Hemen sıradaki zincirime başlıyorum. Oraya da 10 defa batacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle yine bakın ara kısma batıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine 10 defa yapıyoruz aynı işlemi. Son kez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi yandaki kutucuğun içine batıp sabitledim. Bakın böyleydi burası. Evet. Gerçekten <laughs> uğraştırıcı. Şu fıstığımız önde olacak. Bu zaten ütülendiğinde tamamen öne adapte olacak diye düşünüyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir tane de bu çiçeğin üstünü göstereceğim. Sonra da bitireceğim inşallah. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Sıradakine batıyorum. Kutucuğa kapattım. 3 zincir sıradakine girdim, kapattım. 3 zincir sıradaki kutucuğa girdim, kapattım. 3 zincir sıradaki kutucuğa girdim, kapattım. Evet, fıstığa kadar böyle devam ediyoruz. Fıstığımıza geldik. Şimdi bakın 3 zincir çekiyorum. Fıstığımızın arkasından dolanıp sıradaki kutucuğumuza batıyorum. Burada 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın. Şöyle göstereyim. Tamam. Şimdi 12 tane zincirimi çektikten sonra yine böyle fıstığımızın dibinden kutucuğumuzun içine batıyorum, kapatıyorum. 2 zincir çekip ön yüzü çeviriyorum.
Buraya 10 tane 2 zincir çekip kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yandaki kutucuğa batıyorum, kapatıyorum. Bakın böyleydi. Şimdi yine 3 zincir çekip yandakine kapatmaya devam ediyoruz. 3 zincir yandakine kapatıyorum. 3 zincir yandakine kapatıyorum. 3 zincir yandakine kapatıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Yine bu alt kısmı da buranın aynısı yapacağız. Ben şimdi bunu tamamlayacağım. Ütüleyip videonun sonunda size ütülü bir şekilde de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oluyor. Aslında çok güzel bir oya ama ben şu ortadakini o kadar çirkin yapmışım ki bayağı çirkin yani. Şöyle söylemek istiyorum aslında. Bu yaptığım ilk acemilik eseri diyebilirim. Bunu da videoda yaptım. Ben şunu da söylemek istiyorum aslında. Ben videolarda oyaları her zamankinden daha kötü yapıyorum. Sanki her zaman kötü yapıyormuşum, videoda daha kötü yapıyormuşum gibi aktardım şu an ama şunu demek istedim. Kötü yapıyorum. Çünkü ben şu an siz kamerada nasıl görüyorsanız ben de kameraya bakarak yapıyorum ki netliği kaybetmeyeyim diye. Bakın şu fıstık mesela güzel olmadı. Bu halkalar çok büyük durdu. Bunun sebebi de 12 tane zincir çektim fakat gevşek çekmek zorunda kaldım. Yani elime hakim olamıyorum kameraya bakarken. Ama şunu göstereyim. Mesela bunu kamera arkasında yaptım. Bu artık ustalık eserim oldu. Ve kameraya bakmadan yaptım. Gerçekten kalıp gibi ve çok güzel oldu. Olması gereken, size göstermek istediğim tam olarak buydu. Ama bunu göstermiş oldum. Aslında şöyle bir şey var. Burada ben anlatım yapıyorum. Yani sonuçta sizin kendi işçiliğinize kalmış şu kadar güzel yapabilmek. Eliniz sıkıysa bu kadar güzel yaparsınız. Ama benim verdiğim sayılarla elinizi gevşek tutarsanız böyle olur. Yani buralar bu kadar açık olmamalı, fıstıklarla bir olmalı. Yani olması gereken buydu. Benim anlatmak istediğim de buydu ama bu şekilde gösterdim. Yine de anlatım deyip geçmek istiyorum. Çünkü anlatım güzelse, anlatım mantıklıysa sizin de elinizden çıkacak olan işçilik budur. Eğer gevşek zincir çekiyorsanız da Benim 12 yaptığım yeri 10 yapabilirsiniz. Evet, yani bu açıklamayı yapmak istedim. Çünkü şey gibi oluyor. Sanki bu ikisi farklı insanların elinden çıkmış gibi. Hayır. Gerçekten kamerayı önünüze alın ve kameraya bakarak oya yapmaya çalışın. Ne kadar zor olduğunu anlayacaksınız. Birebir oyaya bakmıyorsunuz. Kameraya bakarak yapmış oluyorsunuz. Bunu böyle yapmamın sebebi de netlik kaybolmasın. Bakın netlik kayboluyor bazen. Mesela şöyle gitgellerde netlik kayboluyor. Ben kameraya bakmasam net olmadan anlatırım ve siz hiçbir şey anlayamazsınız. Yani işte kameraya bakınca da böyle <laughs> oluyor. Gerçekten bu çok hiç yakıştıramadım bunu kendime. Olması gereken buydu çünkü. Bu gerçekten çok güzel oldu. Mesela bir yazmaya bu oyayı yapıyor olsam böyle yaparım. Çünkü benim işçiliğim budur ama kameraya baktığım için böyle oldu. Bunu da şimdi sanki 10 kere söyledim gibi oldu. <laughs> Evet, böyleydi arkadaşlar. Oyamı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gönül isterdi ki elimizden çıkan bu olsun. Size anlattığım o olsun. Ama böyle oldu. Sağlık olsun. Güzel anlattığımı, anlaşılır anlattığımı da düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.